Ne yapacağım Kenan Bey'in yüzüne nasıl bakacağım?
Hadi artık kendini perişan ettin tamam. Birazcık sakin olmaya çalışalım mı?
Hayır, ortada kutu da yok. İçindeki hediye o. Kim bilir kaç milyon eder o hediye.
Ya kutuyu oraya koydum diyorsun. Bir yerden illaki çıkacak kutu.
Banu yaptı Gülay. Biliyorum Banu yaptı. Zaten onun Kenan Bey'in gözünde beni kötü göstermek için yapmayacağı şey yok.
Bence de Banu yaptı. Ama işte elimizde bir kanıt var mı? Yok. Kanıtlayamıyoruz ki.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Of, ne yapacağım bilmiyorum.
Fadi. Fadi kızım. Ne oldu? Her şey yolunda mı kızım?
Olacak inşallah Süleyman abi, yolunda olacak. Sağ olasın.
Hadi bakalım.
Yine üttü ya bizi bu KB.
Evet, tebrikler Kenan.
Söyledik oyunun başında. Beyler cumartesi erken buluşalım ha.
Geleceksin değil mi? Bir şeyler yeriz.
Ne var cumartesi?
Konuştuk ya o kadar ya.
Ha tamam, geliyorum.
Tamam. Hadi.
Bir ufak işim var benim, siz gidin.
Cumartesi erken gel.
Tamam. Demek ortalığa çıktın ha?
Kenan Bey çok özür dilerim.
Nerede bu hediye?
Bilmiyorum. Yani koyduğum yerde yok, her yeri aradım.
Kuş olup uçtu mu bu?
İnanın anlamadım Kenan Bey. Çok mahcubum gerçekten. Yani telafi etmek için ne gerekiyorsa yaparım. Yenisini alsam olur mu?
Sen bu işin parayla alakalı olduğunu zannediyorsun. Sana şunu söyleyeyim, yeteri kadar paran olsa da zaten ondan bir tane daha bulamazsın. Antika o. Üstelik konu bu da değil. Sen benim sana olan güvenimi alt üst ettin. Konu bu.
Böyle olsun istemezdim Kenan Bey.
Ama oldu işte. Ben bak bunu sana emanet ettiriyorum. Sen bırakıp gidiyorsun. Olur mu böyle şey?
Gerçekten çok acil bir işim vardı. O yüzden çıktım. Gülay'a da yerini söyledim ama nasıl olduysa biri almış oradan.
Bak bu kulüpte bu kadar insan arasında ben seni bilirim. Sana emanet ettiriyorum. Senin beni beklemen icap ederdi.
Kenan Bey, hediye bulundu efendim.
Ha, nereden çıktı bu?
Kenan Bey, özür dilerim. Sizin olduğunu bilmiyordum. Değerli bir eşya olduğunu düşündüm. Çok ayak altında bir yerdeydi. Ben de başka yere götürdüm.
Ayak altı bir yerdeydi.
Evet efendim.
Furkan, ne diyorsun sen? Ne ayak altısı? Ben onu dolaba koydum, en güvenli yere koydum.
En güvenli yer diyorsun da gelen geçen el atıyor oraya. Günde kaç defa açıp kapattığımız dolap.
İsmail sana demedi mi? Bu çok kıymetli. Kenan Bey sana emanet ediyor. Demedi mi öyle bir şey?
Dedi.
Sen ne yaptın? Ayak altı bir yerde bıraktın gittin.
Ben oranın güvenli bir yer olduğunu düşündüm Kenan Bey.
Değilmiş ama bak. Süleyman, şunu hemen İsmail'e verin. Götürsün Hikmet abiye. Hadi.
Hemen efendim.
Banu, bana yeni bir deste kağıt getir. Bir de şunları temizleyin hadi.
Hoş geldiniz Kenan Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Gayet güzel, her zamanki gibi.
Evet, her zamanki gibi görünüyorsunuz.
Seni de iyi gördüm.
Teşekkür ederim.
Merhaba Kenan Bey.
Merhaba.
Merhaba Kenan Bey.
Oo, Güzin Hanımcığım nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Merhabalar.
Merhaba.
Banu, VIP müsait.
Müsait Kenan Bey, buyurun.
Hoş geldiniz Kenan Bey.
Hoş bulduk.
Fadi. Kenan Bey geldi. VIP'ye geçti şimdi.
Beni mi çağırıyor? Geliyorum.
Yok yok hayır. Seni çağırmıyor. Ama benim aklıma bir fikir geldi.
Acaba diyorum sen VIP'ye geçsen de Kenan Bey'in gönlünü mü alsan? Şöyle dolansan biraz ortada, ne diyorsun?
Bilemiyorum Gülay ya. Hiç bilemiyorum.
Ama Fadi, bak Kenan Bey bence seni kesin affedecek. Ben eminim.
Keşke ben de senin kadar emin olsam Gülay. Ne kadar kızdı biliyorsun.
Biliyorum da. Ya Kenan Bey tanır seni. Bilir. Biliyorsun hepimizden çok daha farklısın onun için. Seni seviyor, ayrı görüyor. Nasıl mahalleye araba göndermişti? Hı? Başkasın sen onun için. Öyle değil mi?
Yani öyle de. Tabii o da benim için çok kıymetli, özel biri. Ama bilemiyorum Gülay.
O zaman hadi, hadi gidelim. Al gönlünü.
Öyle mi diyorsun? İyi madem. Hadi bakalım.
Ben de geleyim mi?
Evet, beraber girelim.
Tamam.
Allah'ım sen yardım et Gülay. Uf.
Güzel olacak.
Banu şu girişi arasana. Benim avukatım gelecekti, gelmedi hala. Gelir gelmez buraya yönlendirsinler.
Hemen hallediyorum. Kenan Bey'in avukatı gelecek. Geldiğinde direkt VIP'ye yönlendirirsiniz. Tamam. Avukatınız zaten giriş yapmış Kenan Bey. Buraya geliyor.
Hah güzel. Bana bir soda verir misin?
Tabii.
Banu sen hazırla.
Hemen.
Kenan Bey.
Ha nerede kaldın ya? Gel. Seni bekliyordum. Gel bakalım otur. Evet burayı boşaltın, beni avukatla yalnız bırakın. Hadi herkes dışarı. Banu sen hariç herkes çıksın hadi. Ver bakayım.
Ha, ne oldu?
Mahvoldum Gülay. Yüzüme bile bakmadı. Üstüne kovdu beni. Ne yapacağım bilmiyorum.
Benim yüzümden oldu. Çok özür dilerim gerçekten. Ben gerçekten iyi niyetle aslında.
Çok kötüyüm şu an. Bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Ee?
Boşanma davası açıldı. Dosya mahkemeye intikal etti efendim.
Güzel. Ne dedi mahkeme?
Duruşma 10 gün sonra.
10 gün çok geç Bülent. Önümüzdeki haftaya bitmesi lazım bu işin.
Mümkün değil Kenan Bey. 10 gün bile bir mucize.
Sen hayatında mucize görmemişsin. Halledecektin bu işi. Bitecekti kısacık zamanda. Ne yapalım? Artık mahkeme madem 10 gün dedi, 10 gün bekleyeceğiz. İyi sodanı iç hadi.
Peki.